Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Bu arada çok uzun zamandır video gelmiyor. Çünkü kanalımızın kitlesi ve abonesi gerçekten çok düşük. Bunu bir düzeltmeliyiz diyorum. Öncelikle bakın, sıfır bir hesap, menajer yok, oyuncular falan, yedekler de yok. Bunu doldurup e-futbolda 4. klasmana kadar gelmeye çalışacağız. Öncelikle bir menajerimizi seçelim. Ve hemen uzun topla kontra atak. Ve evet, kaleciden başlıyorum. Kalecilerden Mike Maignan böyle sonra Baresi şöyle hocam. Hemen onun Mike'den stoperimizi de böyle atalım. Tamamdır. Şimdi beyler, orta sahaya geldik. Şöyle bir Rafa Silva çok güzel oynar. Yok abi, şimdi Beckham Xavi, Beckham. Tamamdır, geçtik. Yedekleri hemen şöyle. Yedekleri en son mu yapsak ya dostlar? Ha, ne diyorsunuz? Ne dediniz ona? Dostlar bu ne? Bizce. Takım bitmedi takımdan. Oğlum bu ne? Bu ne lan? Orta saha takıntısı olduk, evet. Ve geldik buralara. Bombamı atarım ben oradan hocam. Bak, çok güzel bir taktik bu. Şöyle. Bunu da buraya attım. Haaland'ı da ileriye. Şöyle attım hocam, mükemmel olur. Sonra da Erdem. Ya da Messi'yi mi atsak ya? Messi oraya girer ya. Tamamdır. Şimdi ya. Şimdi şu dizilişi ayarlayalım. Kolay. Evet, mayın var takımında. Aa, bekle. Neymiş? Şu dizilişi bir düzeltelim. Şimdi o.
Şu dizilişi bir düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle ben. İkinci Messi. Yani. Defansta çok eksik olmasın. O yüzden 3 stoper oynayacağım. Böyle böyle 3 de orta saha mı yapsak lan? Messi'yi şöyle orta sahaya çektim. Bunların başına dursun diye. Şöyle, şöyle. Stopere de Van Dijk. Tamamdır. Mükemmel oldu. Yapmak istediğimiz başka. Yüzlük bir yerine değiştirelim. Tamam. Başka 101'lik bir var mı? Foden. Foden çok önemli abi. Foden'ın ben çalımlarına hastayım. Hatta Foden'ı da direkt kimin yerine atabiliriz lan? Tamam. Foden yedekte kalsın. Evet, bu. Van Dijk soldu. Van Dijk de sağ. Silvestre de sol o zaman. Tamamdır arkadaşlar. Böyle. Rafa hangi ayakmış bakalım. Sağ ayak. Rafa sağ ayaksa buraya atalım. Messi sol ayak, onu biliyoruz zaten. Lewandowski ile şeyi değiştirebilir miyim ama Bale de sağ ayak. No, Bale sol ayakmış lan. Güzel. O zaman bizler klasmanla maçımıza. Ben aslında 3. klasmandım. Bu OE yani Konami kim bizi 5. klasman. Ekran gelince gelelim. Dostlar ekranımız geldi. Beşiktaş 3116 gücünde. Akman 1 2 3 alt tire. Bakalım kadrosu nasıl? Biz alsa formaları seçelim. Hiç yok ya.
Aa bekle. O zaman şöyle yaparım. Tamamdır. Rakibimiz kalede David Raya, Saliba, Rijkaard, Hazard, bu kimdi lan? Messi, Ronaldinho, Rodri, Lewandowski, Mbappe, Dembele. Neymar, Mendy çok 98 var. Odegaard, Isak, Rice, Doku, Iniesta. Ben bu kartı çok severim. Yamal, Foden, Rafinha, Vini ve Aubameyang. Pekala. Şimdi şunu bir yer. Ben keşke olsa falan olsam da diyelim. Şimdi şöyle gözleri takayım. Tamamdır ya. Hadi bakalım. Hücum çok oldu. 3 2 5 5 2 hücumda. Arkadaşlar oyunda iki tane Messi oynatabiliyorsunuz. Bakın bir Messi, iki Messi. Ben Galatasaray. Aa dur lan. Ayarlayabiliyorum istedikleri ya. Dur. Resmi maç yapacağız. Bu resmi maç. Hadi reis ya. Aa, çok yoruldum sen de. Yeniliyorsun kanka belli. Ne yapıyorsun? Kanka bu nasıl bir böyle yenemezsin. Reis olmaz. Neyse hadi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Erken saydık evet. Hadi bakalım. Reis inşallah yani bizi çok bekletmezsin. Adam bence benden kaçıyor. Oyunu soğutmaya çalışıyor. Kadroyu bir yandan düzenliyor ama oyunu soğutmaya çalışıyor bence.
Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler,
Hello, everybody, and welcome to
Harbiden ne
keyifli bir atmosferle karşı
today's match.
manzara.
karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu.
Hadi bakalım.
Futbol böyle güzel.
Hadi kanka.
Ve başladık.
Tamamdır. Hocam.
Beşiktaş, Gamba Osaka'ya karşı.
Golümüzü yedik.
Tam Eden Hazard'ın neleri yapabildiğini ve neleri...
Direkt vuruyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
2-1 lan.
Çok iyi oynadı.
Maç tahminini alalım size arkadaşlarım.
Boy avantajının farkındalar.
Hiç iyi bak.
Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Oo, Van Nistelrooy. Hop.
Ani bir kontratak şansı.
Rafa Silva. Rafa Silva. Şöyle bıraktı Van Nistelrooy. Bale. Van Nistelrooy.
Van Nistelrooy.
Şöyle Bale.
İlginç bir top. Kaleyi deniyor.
Lewandowski.
Gol!
Taktik taktik.
Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı.
Evet, soğukkanlı bitirişiyle harika bir performans sergiledi. Taktik belli. Hedefini belirle. Kalecinin ne yapacağını değil, senin ne yapman gerektiğini düşün ve vur.
Oo. Lan. Hayır.
Beşiktaş şimdiden geriye düştü.
Lan.
Ne yapacaklar bakalım.
Hakem galiba bir.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Hayır.
Topu uzaklaştırdı.
Hayır.
Dembele. Top kalecide.
İki gol.
Lewandowski. Net ve isabetli paslar.
Van Nistelrooy
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
hayır ya. Gençler sesim geliyor mu?
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Yani çekiyor mu?
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Gel bakayım. No no.
Beckham alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Beckham çok güzel pas. Şöyle yerini buldu.
Denemek istiyor.
Lewandowski ya abi.
Müthiş fırsat.
Bu Lewandowski süper bir Lewandowski.
Robert Lewandowski. O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski.
Arkadaşlar bir başla arkadaşlar. Tamam kes.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Hop. Bakın.
Koşulara da pasa da bayıldım.
Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale.
Savunmayı epey zorluyorlar.
Bombayı yiyiz.
Bale.
Çok.
Güzeldi ama yetmedi.
Bale bu aralar çok balon olmaya başladı.
Evet, çok daha fazlası gelebilirdi.
Ben mi kötü oynuyorum? Bale mi kötü oynuyor bilmiyorum. Yani keşke Oliver Kahn seçseydim diyor. Çünkü sezonun Oliver Kahn çekti. Kadrosunu.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Eden Hazard.
Ve
Müthiş bir ayak bitirebilir mi? Ousmane Dembele harika atıyor yine.
gol sevinç yedik dostlar. Gol sevinç yedim.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Gol sevinç yedim.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
2-1. Geri dönen gol sevinç yedim.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Gel bak.
After 32 minutes is number 18, Ousmane Dembele.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Sen daha bakalım tam gücünü görmedim abi.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Ousmane Dembele.
Gel lan benim Dembele Bey.
Beckham Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Dembele. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Başladı.
Beşiktaş topu tekrar alıyor. İlk yarı tamamlanmak üzere.
Şöyle Rafa'ya verdim.
Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Rafa'da dinamik depar var lan. Çok iyi.
Ronaldinho. Etrafında kimse yok. Ve top uzaklarda. Pek mantıklı bir faul değildi. Rakip serbest vuruş kullanacak. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Bakın şimdi. Ya abi o ekranı götür.
There will be 3 minutes added time.
Güzel bir pas geldi. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Bir gol atıp da şuna gol sevinci yapmayı çok istiyorum.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Şansını deniyor.
Ve ilk yarı bitiyor dostlarım.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
O zaman biz hemen ikinci yarıya kendimizi hazırlayalım.
İki taraf için de heyecanla ve sürpriz
Besiktas, number 14, Robert Lewandowski.
Ve dostlarım ya bu rakip var ya çok sıkıntı rakip.
Coming on to replace him is number 11, Messi.
Tek
Substitution.
kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Dostlar yayını açmayı unutmuşum. Lan yayını açmayı
Kornerin hakkını verdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
unutmuşum. Üçüncü golü attık, rakip çıkacak galiba. Lan oğlum ben bunu nasıl unuttum? Au. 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 Ben bunu nasıl unuttum? Rakip çıkıyor ama. Rakip var ya şu rakip çok yordu bizi bu rakip ya. Oğlum mal adam ya. Lewandowski. Ne yapıyor lan bu? Allah aşkına ne yapıyor lan bu? Sinirim çok bozdu bu rakip he.
Substitution for Besiktas, number 11, Messi.
Bu rakip sinirimi çok bozdu. Gol sevinci de
Coming on the
Oyuncu son direktifleri
yapamadım ya.
field
Hemen
alıyor.
is
geçti.
Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
number 15, Bergkamp.
Ama alan çok güzel bir kafa golü attı.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Onu ben söyleyeyim.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor.
Dostlar çok iyi bir goldü.
Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Golü ben şimdi çekeceğim zaten.
Fark 2 oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Rafa. Rafa'ya indirdi. Oyunu.
Aradan bir pas.
Hemen Rafa'ma attım ama.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Hoppa. Son anda Mustafa.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Gabriel ve pasa müdahale geldi. Ne müdahale ama. Rafa Silva atağa geçti.
Böyle Rafa Silva. Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva. Bu sefer o golü geçirebilecek mi?
Geçmeyi başardı.
Rafa Silva'dan enfes bir çalım. Çalımın üstüne şut ya Rafa'm be.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Lan şu Rafa'nın gücünü bir gösteremedim bu adama ya.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Heh. Allah'ım ya Rabbim lan gıcık oldum ben buna. Rafa'yla gol atacağım ben buna.
İleri gönderdi. Daha
Ne gıcık bir rakip
2 added
iyi paslar gördük.
lan bu.
minutes has been indicated.
Artı 2.
2 dakika ek süre oynanacak. Takım arkadaşına yolladı.
Bir de mal rakip.
Ve şut!
Allah.
Bununla beraber maç sona eriyor.
Ve skor tahminimiz tutuyor.
Harika bir performanstı.
3-1.
İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden
Rafa Silva'nın golü yok ama olsun. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok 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 çok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.